Bu çiçekleri nereye bırakayım abla?
Çok güzeller. Şöyle bırakalım istersen. Kimden gelmiş? Üzerinde not falan var mı?
Ortağınızdan sevgilerle.
Hoş geldin. Çok güzelmiş çiçekler.
Ne yaptın? Oo, bayağı yol kat etmişsin ya. <laughs> Eline sağlık.
Son birkaç bir şey kaldı sadece.
Hallederiz.
Bir dakika, bir dakika dur. Bekle.
Ne oldu ya?
Sana kurabiye ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Biz bugün açıldık. Kahve içmeyi de bekleriz. Arkadaşlarınızı da alıp gelin.
Bol kazançlar dilerim.
Oho, sen her gelen müşterinin arkasından böyle çay, börek, kurabiye tutarsan biz batarız. Daha açılmadan çizdik karizmayı ya.
Ne yapayım? O kadar çiçek taşımış, gelmiş buraya kadar yorulmuş. Bir tane kurabiye ikram etmeyeyim mi? Paşa gönlüm öyle istedi. Yaptım.
Et benim canımın içi, et. Sen nasıl istiyorsan öyle yap. Senin o cömert paşa gönlün nasıl istiyorsa öyle olsun.
O zaman filmi başa sarıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Yerleri paspaslıyorsun.
Vay. Bak. Bak bu çok iyiydi. <laughs> Bu çok iyiydi. Sen o gün de test ettin değil mi beni? Verdin elime paspası. Dedin ki bakayım adamın elinden iş geliyor mu? Baktın geliyor. Paspası güzel yapıyor. Oo, dedim ben bu adamı alırım. Dediğinde yaptım. Tebrik ederim.
<laughs> Hayır, hiç öyle bir şey düşünmedim. Yani ama şöyle, seni görünce, paspas yaptığını görünce ne kadar kibar bir çocukmuş demiştim.
Hmm. Sadece kibar mı dedin? Hiç beğenmemiş miydin beni?
Ya niye hep bu sorulara ben cevap veriyorum? E, biraz da sen anlat. Sen beni görünce ne düşünmüştün? Hı?
Ne düşünmüştüm? Dedim ki dünyada bu kadar güzel bakan, bu kadar güzel gülen biri varmış da benim haberim yok. Vah Ferit vah dedim.
Dün gece sen Hande'ye mi gittin?
Efendim?
Evet. Hande ile birlikte miydin?
Yo, nereden çıkardın ki bunu?
Bilmem. Öyle hissettim.
Şirketten arkadaşlarla işimiz vardı. Onu halletmeye gittim.
Sen öyle diyorsan öyledir tabii.
Kıskandın mı sen beni?
Ben yalan söylemeyi beceremem. Biraz kıskandım galiba. Ya biliyorum bu kötü bir şey ama elimde değil, ne yapayım?
Değil, değil. Ama kıskanma. Ortada kıskanacağım bir durum yok. Hadi bakalım ya. Tutma bizi. İşimiz başımızdan aşkın. Akşam açılışımız var. Hadi.
Dün sizinkilere söyledim. Gelecekler.
Ya güzel.
Ama annen gelmeyecek.
Anneme takılmasın. Onu biliyorsun. O ne zaman isterse o zaman gelir. Çek bakayım ayağını.
Telefonu çalıyor galiba.
Çalıyor.
Açmayacak mısın?
Yok canım, tanımadığım numara. Niye aç?
Hande ben. Seninle konuşmamız lazım. Önemli.
Kim oldu belli. Hande atmış mesajı. Önemli yazıyor. Aç istersen. Yani sana ihtiyacı var belli ki.
Açmayacağım. Asıl senin bana ihtiyacın var. Dökme şu güzel yüzünü. Hadi. Daha çok işimiz var. Bak oyalıyorsun bizi. Akşama açılışımız var. Hadi. Hadi.
Adım gibi biliyordum buraya geleceğini. Seni o kadar iyi tanıyorum ki. Gel buraya. Buraya gel.
Bırak kolumu.
Gel buraya.
Seni mi taktı annemle babam şimdi peşime? Bak karışma sen bu işe, ben Ferit'le konuşacağım. Çekil.
Evet. Evet, annenle babanı konuşurken duydum. Haklı olarak senin için endişeleniyorlar. Onları üzme, hadi buradan gidelim.
Onlar benim için endişelenmiyor. Kendileri için endişeleniyor. İş durumları falan. Bak karışma, git nişanlınla ilgilen, uğraşma benimle. Yeter ya, boğuluyorum.
Hande bak beni iyi tanıyorsun, tamam mı? Ferit'e ne söyleyeceğini bana anlatmadan seni buradan bırakmam, o konağa da sokmam.
Anlamıyor musun sen ya? Benim Ferit'le konuşmam lazım. Gerçekleri öğrenmesi lazım. O Cesur denen adamın Ayşe'nin nişanlısı olduğunu söylemek zorundayım ben. O adam onun için hapisten kaçtı ya.
Ne nişanlısı kızım, sen ne diyorsun ya? Bir dakika, ne nişanlısı? Sen, sen bunları nereden biliyorsun?
Ben getirdim çünkü. Ben kaçırdım onu hapisten. İstanbul'dan getirdim Ferit gerçekleri öğrensin diye.
Kızım sen ne diyorsun? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sen hapisten adam mı kaçırdın? Sen iyice kafayı yedin ha. Vallahi sen iyice kafayı yedin, hadi gidiyoruz buradan.
Bırak, ben Ferit'le konuşacağım, bırak.
Hande, kimseyle konuşmuyorsun, buradan gidiyoruz hadi.
Bırak şuradan, karışma bana ya.
Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Çekil.
Ferit, şu arkadaki tabakları verir misin bana? Ferit?
Ne oldu?
Sen mi çok dalgınsın yoksa ben mi çok telaşlıyım?
Dalgın olan benim. Bugün işler biraz yoğundu. Bitiremedik. Aklım orada kaldı. Kusura bakma.
E sen git işlerini hallet istersen.
Emin misin? Bak sonra beni yalnız bırakıp gittin değil mi?
Ya yapar mıyım öyle şey? Hadi git işlerini hallet. Kafan rahatlar, sonra gelirsin.
Sen var ya, İznimi aldığıma göre ben gideyim. İşlerimi halledeyim. Biraz da seni özleyeyim.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Tövbe tövbe. Efendim abi? Yok, konuşamadım Hande'yle. Az önce tanımadığım bir numaradan aradı. Açmadım tabii tanımıyorum diye. Sonra üstüne mesaj gönderdim. Ayşe de gördü mesajı. Ayıp oldu kızcağıza ya. Yalan söylemek zorunda kaldım. Canım sıkkın. Ya uğraştığımız işlere bak Allah aşkına. Şeytan diyor ki git Hande'nin evine, Hüseyin Hüseyin dinleme, çek al. Neyse sen ne diyecektin abi? Ha? Ne diyorsun ya? Neredesin şu an? Tamam bekle, ben hemen geliyorum.
Kalp Yarası A T V'de.